Arkadaşlar merhaba. Orta ve ileri düzey hızlı tekrar video serimizin bu ikinci videosu. Üçgende açının özelliklerini hızlıca yazıp soru çözümüne geçeceğiz. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, dış açıları toplamı da üç yüz altmış derecedir. Açıortay, kenarortay ve yükseklik elemanlarından bir doğru ikisine sahipse üçüncüsüne de sahiptir. O üçgen ikizkenardır. Yani şu çizdiğimiz dik hem taban ikiye bölmüş hem de yükseklik olduğu için açıortay da olur. Üçgenimiz ikizkenar olur. Aynı şekilde açıortay ve dik verilmiş burada. O zaman kenarortay da olur. Üçüncüyü işaretliyorum. Üçgen ikizkenar olur. Açıortay ve kenarortay o zaman dik olur. Bu üçgenimiz ikizkenar olur. B D açıortay, C D açıortay. İki tane açıortay var. D noktasında kesişiyor. A'dan çizersem bu da açıortay olur mu? Kesinlikle olur. Üç tane açıortay her zaman bir noktada kesişir. Bu nokta üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Bir iç bir dış açıortayımız var. Bundan oluşturduğu x açısı üçgenin tepesindeki açının yarısı olur. Ya da y x'in iki katı olur. Bir dik üçgende hipotenüse ait bir kenarortay çizersek bu kenarortay hipotenüste böldüğü parçalardan birine eşittir. Üçgende açı ile ilgili bilmemiz gereken özellikler bunlar. Şimdi soru çözümüne geçiyorum. A B C üçgeni verilmiş. B D C açısı yüz on altı. Bizden A B C açısının ölçüsünü soruyor. Bilinmeyen açılara isim verdim. A. Bize sorduğu açının altında kalan şu boşluğa da B dedim. Bu üçgenin iç açılar toplamından A artı B'nin altmış dört olduğunu biliyorum. Bize de zaten A artı B'yi soruyordu. Cevap altmış dört. Eşitlikleri görüyoruz. Alfayı bulmamızı istiyor. Üçgenlerde direkt yazabileceğim bir açı yok. O yüzden ikizkenar üçgenlerin taban açılarına isim vererek başlıyorum. Buraya A dedim. Buraya A dedim. O zaman bu açı da A olur. Burada A olur. Alfa dış açı, bu üçgenin dış açısı. iki A'yı toplarsam burası iki A oldu. Şimdi A B C üçgenine bakarsak altmış altı artı üç A yüz seksen derecedir. Buradan üç A altmış altıyı karşıya atarsam yüz on dört derece bulunur. Buradan da A'yı yüz on dördü üçe bölerek otuz sekiz derece buluyoruz. Bize A'yı değil alfayı soruyordu. Yani iki A'yı bulmam lazım. otuz sekizi iki ile çarptım. Cevabımız yetmiş altı.
A B C üçgeni verilmiş. C D açıortay, D C de B C'ye eşit. Alfayı bulacağız. A A yazarak başlıyorum. Bu açı A D C'nin dış açısı. Yani iki iç açının toplamını buraya yazacağım. altmış artı A. İkizkenar üçgen olduğu için burası da altmış artı A olur. Şimdi bu üçgenin iç açılar toplamını yazıyorum. altmış artı A artı altmış artı A artı A eşittir yüz seksen. üç A burada kalsın. iki altmışı karşıya atarsam burada altmış kalır. A demek ki yirmi dereceymiş. Bize bu açıyı soruyordu. Yani altmış artı yirmi cevabımız seksen olur. A B C üçgeninde A D açıortay, B F B D'ye eşit, alfayı bulmamızı istiyor. Nereden başlıyorum soruyu çözmeye? Açıortaydaki şu bilinmeyen açılara A yazarak başlıyorum. Şu açı iki iç açının toplamına eşit. Dolayısıyla burası alfa artı A olur. Bu üçgen ikizkenar olduğu için burası da alfa artı A'dır. Şu üçgenin dış açısı alfa artı A. O zaman alfa artı A eşittir A ve otuz altının toplamına. Buradan A'ları sadeleştirirsek alfayı otuz altı olarak buluruz. Bu kenar buraya eşit. Bu kenar da buraya eşit. Öncelikle elli bu üçgenin bir dış açısı olduğu için otuz ile şu C açısının toplamı elliyi verecek. Buraya yirmi yazdım. Bunu yazdıktan sonra yazabileceğim bir açı büyük üçgende var mı? Bakın bu kenar çift çizgi ve tek çizgi. Bu kenara bakıyorum. Çift çizgi ve tek çizgi. Yani A C ile B C ikiz kenarlar. Tepedeki açı yirmi olduğuna göre taban açılarına yüz altmış kalır. yüz altmış ikiye bölüp bu açılara seksen seksen yazıyorum. B A C'nin kaç derece olduğunu soruyordu. Cevabımız seksen. dört tane açı var. Alfayı bulacağız. Herhangi bir eşitlik, ikizkenarlık yok. A B C üçgenine bakalım. otuz, yetmiş beş. Şu açı kaç derece olur? Üçgenin iç açılarından yetmiş beş. O zaman burası ikizkenar üçgen oldu. Bu kenarla bu kenarı eşit olduklarını gördüğüm için işaretledim.
elli, altmış beş. Üçgen iç açılar toplamından burayı da altmış beş buldum. O zaman demek ki A C ile A D de eşit. Hemen burayı da aynı şekilde işaretliyorum. Yan yana duran bu iki tane ikizkenar üçgenin dışında dikkat ederseniz dışarıda üçüncü bir ikizkenar üçgen daha gördük. Bu üçgenin tepesindeki açı seksen. Taban açıları o zaman elli elli olur. Köşedeki açının tamamı altmış beşti. Alfaya ne kaldı? on beş derece. Bu D H doğrusu dik gelip taban ikiye bölmüş gördüğünüz gibi. Hem dik hem de taban ikiye böldüyse bu A D'yi birleştirdiğim zaman burası açıortay olur. Bu üçgende ikizkenar üçgen olur. Madem ikizkenar üçgen, alfa ise burada alfa ve dış açı iki iç açının toplamından iki alfa. Burada da ikizkenar üçgen var. iki alfa ise burası, bu da iki alfa olur. Ve bu üçgenin iç açılar toplamından dört alfa artı kırk eşittir yüz seksen, dört alfa eşittir yüz kırk, alfa eşittir otuz beş derece bulunur. Bu soruda da B D açıortay olarak verilmiş. C D açıortay olarak verilmiş. Bakın A B C'nin B ve C köşelerinden iki açıortay D noktasında kesişiyor. A'dan çizeceğim bu üçüncü doğru da kesinlikle açıortay olur. Yeşiller açıortaysa mavi de açıortay olur. üç açıortay bir noktada kesişir. Son olarak iki açıortayın oluşturduğu şu açı üçgenin tepesindeki bu açının yarısıydı. O zaman bu yirmi beş ise buraya elli yazabilirim. elli artı iki alfa da yüz seksen olduğu için iki alfaya yüz otuz kalır. Alfa da buradan altmış beş olarak bulunur. A B C eşkenar üçgen. Bu açıları hemen altmışları yazabilirim. Bakın bu B H taban ikiye bölmüş. O zaman dik olur. Tepedeki altmışı otuz otuz ikiye böler. Burada ikizkenar üçgen vardı. Tepedeki açı otuz olduğuna göre taban açıları yetmiş beş yetmiş beş olur. Bu açı yetmiş beş ise şurası da yetmiş beş derecedir. Bu üçgenin iç açılarından alfayı on beş derece olarak bulduk. Yeni nesil sorulara geçiyorum. Evet, sürekli karşımıza çıkan bu katlama soruları. A B D üçgeni katlanarak B B üstüne gelmiş. Şöyle yapıyoruz her zaman. Bu A B kenarı katlanınca buraya geldi. B D kenarı katlanınca buraya geldi. Bu A B D B üssü deltoid oldu. Deltoid konusuna geleceğiz.
Katlamadan önceki şu kırk derecelik açı katlanınca buraya geldi. Yani bu kat izi her zaman açıortay olur. Şu açı katlanınca buraya geldiği için bunlar eşit olur. elli, yüz seksene tamamlarsam yüz otuz. O zaman buralara altmış beş altmış beş yazdım. Bu üçgenin iç açılarından kırk, altmış beş daha yüz beş, buraya yetmiş beş derece kaldı. Son olarak büyük üçgenin iç açılar toplamını yazarsak seksen artı yetmiş beş artı alfa yüz seksen. seksen ile yetmiş beşi karşıya atarsam yirmi beş derece bulunur. Bu soruda dört tane kitap yirmi beş derece verilmiş. Alfayı soruyor. iki tane de ikizkenar üçgen verilmiş. Kitapların görünen yüzeyleri dikdörtgen olduğu için bura doksan. doksan sağa bakıyor. yirmi beş ve şu açı sola bakıyor. yirmi beş ile neyi toplarsam doksan yapar? altmış beş. İkizkenar üçgen olduğu için bu altmış beş ise burası altmış beş. Buraya elli derece kaldı. Bu kenar buraya paralel. Yani elli ise burası da elli olur. Şu açı yüz seksene tamamlarım yüz otuz. Köşe doksan olduğu için buraya kırk derece kalır. doksan, kırk ise şu açı elli. Yine köşe doksan, yüz seksene tamamlarsak şuraya kırk derece kaldı. Burada da ikizkenar üçgen var. Tepedeki açı kırk derece ise taban açıları yetmiş yetmiş olur. Alfa yetmiş derece. Burada iki tane kapı var. Kapılardan biri yirmi derece, biri otuz derece olarak açılmış. Aradaki bu K E M açısını bize soruyor. Kapı kapanmadan önce bu kenarı buradaydı. O zaman burada ikizkenar üçgen var. Tepedeki açı yirmi olduğuna göre taban açıları seksen seksen olur. Diğer kapının da kapanmadan önceki bu kenar buradaydı. Tepedeki açı otuz olduğuna göre taban açıları yetmiş beş yetmiş beş bulunur. Son olarak şurasının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Yani seksen artı yetmiş beş artı alfa yüz seksen. Bu ikisini karşıya atarsak alfaya yirmi beş derece kalır. Bu soruda bu kırmızıyla gösterilen doğrular kitap ayracı. Açıortay verilmiş. Diğer soruda on altı var. X'i bulacağız. Şimdi burada bir açıortay var.
Kitabın ortasındaki şu doğru kitabın bu kenarına paraleldir. Şurada birleştirdiğim zaman burada bir Z oluştu gördüğünüz gibi. Yani şu açı noktaysa burada nokta. Burası zaten noktaydı. Demek ki kitabın ayracı kitabın kenarına eşitmiş. O halde burada da ikizkenar üçgen oluştu. Açılarını yazıyorum. Köşe doksan derece olduğu için şuraya doksandan on altıyı çıkarttım. yetmiş dört. İkizkenar üçgen olduğu için burada yetmiş dört. Bu üçgenin iç açılar toplamından burayı buluruz. yetmiş dört, yetmiş dört daha yüz kırk sekiz. yüz seksenden yüz kırk sekizi çıkartırsak otuz iki. Bu açı otuz iki. doksana tamamladığımız zaman da x'i elli sekiz olarak buluruz. Cevabımız Edirne. Mavi olan üçgen aşağıda görüldüğü gibi katlanmış. Paralellik var. elli üç derece var. Alfayı bulacağız. Şimdi böyle iki tane farklı şekil varsa ya katlanmış halini yukarıya çizmeniz lazım şöyle, ya da katlanmadan önceki halini aşağıya çizmemiz lazım. Biz tek şekilde çalışacağız. İki şekilde açıların birazını buraya birazını buraya yazmayacağız. Alttaki şekle bakalım. Bu kenar katlanınca buraya geldiği gibi şu açıda üçgeni böyle katlayınca şuraya gelmiş oldu. Bunu kullanacağız. elli üçü yüz seksene tamamlayan açı yüz yirmi yedi olur. O zaman katlandığı zaman oluşan şu kırmızı boyadığım açı da yüz yirmi yedi derece olacak. Yukarısı elli üç. yüz yirmi yediden elli üçü çıkartırsam dört, yetmiş dört kaldı. Yani şu alt taraf yetmiş dört dereceymiş. Son olarak bakın paralellik vardı. Yani şu doğruyla şu doğru birbirlerine paralel. Arada da şu B D var. Dolayısıyla burada bir Z oldu gördüğünüz gibi. Bu açı yetmiş dört ise alfa da yetmiş dört olur. Bu soruda da dört tane eş ikizkenar üçgen verilmiş. Bu ikizkenar üçgenlerden bir tanesinin tepe açısı nedir diye soruyor. Gördüğünüz gibi soruda hiçbir açı yok. Fakat ikizkenar üçgenler birbirlerinin aynısı olduğu için bakın bu kenarlar eşit. O zaman demek ki şu boşluk eşkenar üçgenmiş. Hemen altmışlarımı yazıyorum. İkizkenar üçgenlerin tepe açısına da iki x diyelim. Neden x demedim, iki x dedim? Bu taban açıları biraz daha düzgün olsun diye. Tepedeki açı iki x ise yüz seksenden bunu çıkartınca geriye yüz seksen eksi iki x kalacak. Onu da ikiye bölersem taban açıları doksan eksi x ile doksan eksi x oldu. Yani şu taban açısı Burası doksan eksi x. Tepe açılarına da iki x demiştim. O zaman burası iki x, burası iki x. Ve bunların hepsinin toplamı da kaç derece olacak? yüz seksen. Şimdi onu yazıyorum. doksan eksi x artı, arada altmış vardı, artı iki x iki x daha dört x, toplam yüz seksen olacak. Buradan dört x'ten x çıkarttım. üç x kaldı. altmış doksan daha yüz elli, onları karşıya atarsam karşıda otuz oldu. X buradan on derece çıktı. Tepe açısını soruyordu bize. Tepe açısı iki x olduğu için cevabımız yirmi. Bu soruda da A B C üçgeni C köşesi etrafında döndürülmüş. B üstü E C şu açı kırk derece. Bize dönme açısını soruyor. Dönme açısı, yani B C kenarı döndüğü zaman B C, B üstü C oldu ya. Şu açıyı soruyor bize. İkizkenar üçgeninin her birinin taban açısına x diyelim. Yukarıdaki açı ne olur? yüz seksen eksi iki x olur. Diğer üçgeni de yazıyorum. yüz seksen eksi iki x. Bu üçgenin de taban açısı x olacak. Aynı üçgenler bunlar. Şimdi bu kenar döndü buraya geldi. Aynı kenar değil mi bunlar? O zaman burada bir tane ikizkenar üçgenimiz var. Yani şu açıda ne olur? X olur. yüz seksene tamamlarsam şurası da yüz seksen eksi iki x oldu. İki iç açının toplamı dış açıyı vereceği için yüz seksen eksi iki x artı yüz seksen eksi iki x eşittir kırk olur. iki x iki x daha dört x olur. Onları karşıya attım. yüz seksenlerden üç yüz altmış oldu. kırkı bu tarafa atarsak burada üç yüz yirmi kaldı. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman x seksen olur. X seksen ise bu açı seksen, bu açı seksen. Buraya yirmi kaldı. Bize de dönme açısı olan bu açıyı soruyordu. O zaman cevabımız yirmi. A B C üçgeni verilmiş. Buranın buraya eşit olduğu söyleniyor. Tepedeki açı yüz sekiz. Katlamalar var aşağıda görüldüğü gibi. Yine ne yapacağım? Yukarıdaki şekil, aşağıdaki şekil. İki tane şekilden birinde çalışacağım. Alttaki şekilde çalışıyorum. Tepedeki açının tamamını yüz sekiz olarak vermişti. Şimdi bu kenar katlanınca buraya geldi. Bu kenar da katlanınca buraya geldi. Şu iki kenarın eşit olduğunu yukarıda vermişti. Dolayısıyla onları işaretleyince burada bir ikizkenar üçgen bulduk. Şimdi bu katlamadan oluşan şu açı şuraya geldi.
Dış açı iki iç açının toplamı olduğu için burası iki A oldu. İkizkenardan dolayı buraya iki A yazdım. Hemen şurayı yazmak istiyorum. Burası yüz sekiz eksi iki A. Bu açı A F C üçgeninin dış açısı. Yani iki A ile A'nın toplamı burası üç A olur. İkizkenar olduğu için burası da üç A. Şimdi bakın şu üçgenin iç açılar toplamından A'yı bulabilirim. yüz sekiz eksi iki A artı üç A, üç A'da altı A burada var. Toplamı yüz seksen olmalı. yüz sekizi karşıya atarsak bu tarafta da dört A kaldı. Karşı tarafta yetmiş iki kaldı. Her iki tarafı dörde böldük. A on sekiz oldu. üç tane on sekiz elli dört yapar. Bir dik üçgende A köşesi bu doğru boyunca katlanıp buraya gelmiş. Bir başka ihtimalde A köşesi bu doğru boyunca katlanıp A buraya gelmiş. Şimdi bu katlama sorularında ne oluyordu? Bu kat izi her zaman açıortay oluyordu. Bu iki açıortay K noktasında kesişiyormuş D bir D iki doğruları. Bize de B K C açısını soruyor. Bu iki açıortayı yukarıda çizelim. B'den çizilen bir açıortay vardı. İşaretledim. C'den çizilen bir açıortay vardı. İşaretledik. Bu kat izleri, bu mavi olanlar. Buraya K demiş. Bize B K C açısını, yani şu açıyı soruyor. Bu açılara A A, bunlara da B B dersem dik üçgenin iç açılar toplamından iki A artı iki B'nin doksan olduğunu söyleyebilirim. Buradan da A artı B kırk beş bulunur. Bu iki açı kırk beş ise yüz seksene tamamladığım zaman bize sorduğu açıyı da yüz otuz beş derece olarak buluruz. üç tane aynadan yansıyan ışınlar görülüyor. otuz var, elli var, alfayı bulacağız. Dikkatli okuyalım. Işık aynadan yansırken geldiği açıyla yansıdığı açı aynı olur. Yani bu açılar aynıdır. Aynı şekilde bu açıyla da burası aynı olur. Şimdi otuz olduğuna göre burada ortada şu açılar ne olacak? yetmiş beş, yetmiş beş. Soruda dikkat edin. iki ve üç numaralı aynalardan yansıyıp tekrar geri geliyormuş ışık. Bak bura çok önemli. Son olarak birden ikiden yansıdı. Işık bu şekilde geldi ya. Buradan tekrar geri dönüyormuş. O zaman şurası doksan derece olur. Yoksa geri dönmez aynı çizgi üzerinde. doksan elli ise o zaman burası kırk. Burada kırk.
yetmiş beş, kırk toplarsam yüz on beş yapar. yüz on beş ile alfanın toplamı yüz seksen olacağı için alfa buradan altmış beş olarak bulunur. Üçgende açıyı burada bitirelim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.